Herkese merhaba. Bu analizde yine karmaşık bir konuyu alıp hepimizin anlayacağı basit parçalara ayırıyoruz. Bugünkü konumuzsa Türkiye otomotiv pazarında yaşanan ve aslında pek çoğumuzu doğrudan etkileyen sıra dışı bir olay. Şimdi ekrandaki bu rakama bir bakın. yüz otuz iki bin dokuz yüz seksen dört. Bu, Kasım iki bin yirmi beşte Türkiye'de tek bir ayda satılan otomobil ve hafif ticari araç sayısı. Sadece bir rekor değil bu. Son on yılın rekorunu tam anlamıyla darmadağın eden bir rakam. Yani bu durum, işler iyi gidiyor demekten çok daha fazlası. Bu bir anormallik. Arkasında ne olduğunu mutlaka anlamamız gereken devasa bir patlama. O zaman gelin hep beraber bu işin derinine inelim. Evet, ilk bölümümüz benzeri görülmemiş bir satış patlaması. Bu yükselişin ardındaki şok edici rakamlara bakacağız şimdi. Sadece Kasım ayıyla da sınırlı değil bu olay. Bu rakamlar sayesinde yılın toplam satışı bir virgül on yedi milyonu aştı ve iki bin yirmi beşin sektör için rekor bir yıl olacağı da kesinleşmiş oldu. Ama işte hikayenin ilginçleştiği yerde tam burası. Bu rakamlar ilk bakışta harika görünüyor, değil mi? Ama biraz daha yakından bakınca bu büyümenin pek de doğal, yani organik olmadığını fark ediyoruz. Peki o zaman fitili ateşleyen asıl sebep neydi? Ve işte geldik kilit noktaya. yirmi iki Kasım son tarihi. Bu bölümde bütün ülkeyi bir anda satın alma çılgınlığına iten o düzenlemeyi inceleyeceğiz. Bütün bu hikayenin merkezinde aslında tek bir kritik tarih yatıyor. yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş. Neden mi bu kadar önemli? Çünkü bu tarih çok büyük bir vergi değişikliğinin devreye girmesinden önceki son şanstı. Ekonomide buna öne çekilmiş talep diyoruz. Yani ne demek bu? İnsanlar gelecekte bir şeyin fiyatının fena halde artacağını bildiklerinde alımlarını erkene çekerler. İşte tam olarak bu oldu. Herkes ama herkes fiyatlar uçmadan o arabayı alabilmek için adeta zamana karşı bir yarışa girdi. Süreç nasıl işledi derseniz, her şey yirmi iki Eylül'de yapılan o duyuruyla başladı. Hükümet dedi ki, Avrupa Birliği ve serbest ticaret anlaşmamız olmayan ülkelerden gelen araçlara yeni ithalat vergileri getiriyoruz ve son gün yirmi iki Kasım. İşte o an o kronometre işlemeye başladı. Şimdi işin en can alıcı kısımlarından birine geldik, verginin yapısı. Tabloya bir bakın. Olay sadece yüzde yirmi beş veya otuzluk bir artış değil. Bir de minimum tutar var. Mesela elektrikli bir araç için yüzde otuz veya en az sekiz bin beş yüz dolar. Hangisi daha yüksekse devlet onu alacaktı. Bu ne demek? Özellikle çok satan ithal modellerin fiyat etiketlerinde devasa bir sıçrama demek.
Ve sanki bu yetmezmiş gibi bir darbede elektrikli otomobillere geldi. İthalat vergilerinin üstüne bir de Ö T V yani özel tüketim vergisinin en alt dilimi yüzde ondan yüzde yirmi beşe fırladı. Yani baskı iki katına çıktı, alacaksınız şimdi alın mesajı daha da netleşti. Peki bu vergi fırtınasından kim nasıl etkilendi? İşte bu bölümün konusu da bu. Kazananlar ve kaybedenler. Çünkü böyle keskin bir son tarih olunca doğal olarak herkes aynı gemide olmuyor. Verilere baktığımızda piyasanın adeta ikiye bölündüğünü, yeni kazananların ve kaybedenlerin ortaya çıktığını net bir şekilde görüyoruz. İlk olarak değişmeyen bir gerçek var, S U V'lerin ezici üstünlüğü. Grafikte de görüyorsunuz, pazarın yüzde altmış iki buçuğu yani neredeyse üç arabadan ikisi S U V. İnsanlar ne yaptı? Özellikle ithal ve sevilen S U V modellerinin fiyatları uçmadan önce son bir hamleyle kendilerini garantiye almak için bayilere koştular. İşte bu grafik vergi düzenlemesinin etkisini tek karede özetliyor resmen. O en soldaki çubuğa bakar mısınız? Plug-in hibrit satışları yüzde altı yüz elli sekiz virgül dokuz. Neredeyse yüzde altı yüz altmışlık inanılmaz bir artış. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tabii ki hayır. Çünkü hatırlarsanız en yüksek vergi artışı doğrudan bu araçları hedef alıyordu. Peki en çok satan markalar kimler olmuş? Listeye baktığımızda Renault, Volkswagen, Ford gibi isimleri görüyoruz. Buradaki ortak nokta ne? Ya Avrupa Birliği merkezliler ya da Türkiye'de üretim yapıyorlar. Yani bu yeni can yakan ithalat vergilerinden bir şekilde muaf kalmayı başardılar. İşte bu düzenleme adeta bir ticaret politikası hikayesi yazdı. Kaybedenler tarafında kimler var? Japonya, Güney Afrika gibi ülkelerden gelen markalar. yüzde otuzlara varan yeni vergilerle bir anda oyun dışı kaldılar. Toyota Corolla Cross gibi çok popüler modeller bile bu durumdan fena etkilendi. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, kazananlar. A B D ve Çin'den gelen markalar. Onların daha önceden var olan yüzde altmışlara varan vergileri kaldırıldı. Yani birileri için oyun zorlaşırken onlar için bir anda inanılmaz bir rekabet avantajı doğdu. Peki güzel, rekorlar kırıldı, satışlar patladı ama bütün bir çeyreğin satışını tek bir aya sıkıştırırsanız bunun bir bedeli olmaz mı? Elbette olur. Şimdi gelelim işin sonrası kısmına, yani kaçınılmaz geri ödeme etkisine. İşte buna geri ödeme etkisi deniyor. Çok basit bir mantığı var aslında. Hani büyük bir indirim olur, herkes hücum eder ve sonraki birkaç hafta o mağazalar bomboş kalır ya, işte aynısı. Kasım ayında yapılan o satışlar aslında gelecek aylardan, yani gelecekten ödünç alınmış talepti. Bu yüzden de analistlerin beklentisi net. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde piyasada ciddi bir yavaşlama göreceğiz. Piyasa analiz raporları da tam olarak bunu söylüyor zaten. Diyorlar ki bu Kasım ayındaki satış patlamasını sakın ekonomik bir istikrar işareti olarak görmeyin. Bu tamamen hükümetin bir müdahalesiyle tetiklenen kısa vadeli spekülatif bir satın alma dalgasıydı. Yani bir baloncuktu.
Peki bu olay yaşandı ve bitti mi? Hayır. Şimdi de uzun vadeli sonuçlara, yani bu tek bir son tarihin pazarı nasıl kalıcı olarak yeniden şekillendirdiğine bakalım. Bundan sonra oyunun kuralları değişti. Artık sektördeki herkesin yeni stratejiler geliştirmesi gerekiyor. Ne gibi mi? Birincisi stok yönetimi. Artık elinizde çok daha yüksek maliyetli araçlar var, bunları akıllıca yönetmelisiniz. İkincisi tedarik zincirleri. Artık Japonya gibi yüksek vergiye takılan yerlerden ziyade Avrupa, A B D ve Çin gibi kaynaklara yönelmek zorundasınız. Ve son olarak hangi modelleri getireceğinizi yeniden düşünmelisiniz. Artık avantajlı vergi dilimlerindeki araçlar çok daha önemli. Buradan çıkarılacak en temel ders belki de bu. Tek bir idari karar sadece bir satış rekoru kırmadı. Bütün bir ülkenin otomotiv endüstrisinin rekabet haritasını kalıcı olarak yeniden çizdi. Bu bize şunu gösteriyor. Bazen piyasadaki en güçlü dinamik, tüketici talebi veya ekonomik koşullar değil, tek bir düzenleyici karardır. Ve bu karar her şeyi bir gecede değiştirebilir. Ve bu durum aklımızda kışkırtıcı bir soru bırakıyor. Madem tek bir son tarih koca bir ulusal pazarı bu kadar derinden sarsabiliyor, o zaman her gün güvendiğimiz o küresel tedarik zincirleri aslında ne kadar istikrarlı ve ne kadar kırılgan? Bu düşüncelerle analizimizi noktalıyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.